İyi süper. Leylam cuvane, Leyli leyli leyli.
Hissiyatı nasıl?
Ee, evet gergin. <laughs> Gergin bir izlenim.
Böyle bir direksiyona sarılma.
Sürekli böyle bir elimi bir yerlere tutasım var.
Ama t- araba diyor ki beni bırak diyor.
Benim de bir yerleri tutmam lazım Hamdi.
Evet.
<laughs> Sürekli böyle elim bir yerlere gidiyor ki.
Klima da sadece sana çalışıyor galiba.
Evet galiba öyle bir şey. Hatta şöyle alttan alttan vuruyor. Ben biraz 90'ların şeyleri gibi böyle alttan
Ben bana yok şu an. Arkadaşlar rezil olduk.
zor.
<laughs> Arabayı kullanmayı bilmiyoruz.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Bir şarkı dinlemek istiyorum.
Tamam.
Dilediğin dilde söyleyebilirsin. Sana yakışan hangisi ise o.
Derdet va kuram Leyla Kamet barime Derdet va kuram Leyla Kamet barime Zindagi bito Leyla Zindan malime Ey havar zindan malime Bu kötüydü.
Hey!